Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz ki Adese ve Selva Gıda İttifak Holding'in bağlı ortaklıklarından bugün kamu aydınlatma platformuna Adese ve Selva Gıda ile ilgili iki haber düştü. Adese ile başlamak gerekirse şirketin bugün yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısında market işletmeciliği faaliyetlerinin olumsuz finansal sonuçlarını ortadan kaldırmak amacıyla bir süredir yürütülen verimlilik odaklı çalışmalar kapsamında kapatılan şubeler sonrası gelinen durum detaylı olarak değerlendirilmiş ve değerlendirmeler sonucunda mevcut şubelerin tamamının veya e, tamamının blok halinde veya parça parça satış ve devri için muhtemel alıcılarla görüşmeye başlamışlar. Yani kendi mağazaları, elinde bulundukları mağazaları e, satışa çıkartıyorlar. E, Selva Gıda için de esas sözleşme e, tadilinde değişiklikler olmuş. E, bunlarla ilgili olarak da e, kamu aydınlatma platformuna yaptıkları açıklamada bağlı ortaklıklarının ortaklığın Selva bağlı ortaklığı olan Selva Gıda San A Ş'nin halka arz çalışmaları kapsamında esas sözleşmesinin S P K kanunu ve ilgili mevzuat hükümleri çerçevesinde değiştirilmesine dönük esas sözleşme madde tadilleri on ikinci ayın on biri tarihli Selva Gıda San e, Genel Kurulu'nda onaylanarak on ikinci ayın on dördünde de Konya Ticaret Sicil Müdürü tarafından tescil edilmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. İttifak Holding Selva Gıda'nın halka arzına ilişkin çalışmalarına devam et, etmekte ve yakın zamanda umarım e, bu çalışmalar meyvesini verip halka arzı tamamlanır. E, zaten kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak da inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.